Merhaba sevgili ruh dostlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Başak ve yükselen Başakları Nisan 2025'te neler bekliyor onları inceleyeceğiz. Tarot kartlarımın rehberliğinde ve de sizlere sunacağı öngörülerle dilimizin döndüğünce size tarot kartlarımın bana hissettirdiklerini, sizler için sunduklarını anlatacağım. <clears throat> Toprak elementiyle iç içe, detayların ustası, çalışkan ve sezgileri kuvvetli başaklar için bakalım bu ayın enerjileri neler olacak? Kartlarım bize neler fısıldayacak, onları inceleyeceğiz hep beraber. Siz hala benim kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve de gönderimi beğenmeyi unutmayınız. Videoyu sonuna kadar izleyin. Kolektif açılım olduğu için kendinize uyanları, yani uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp hayatınıza kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı sevgiyle evrene geri iade edin. Peki hazırsanız başlıyoruz. <clears throat> Bakalım Başak ve yükselen Başaklar için Nisan ayı enerjileri nelerdir? En doğru kaynaklardan bize vereceğin haberleri ve de bize hissettireceğin enerjileri aldım, kabul ediyorum ve de Başak burçlarına iletmeyi seçiyorum. Bakalım Başak ve yükselen Başaklar için Nisan ayı enerjilerini bize en doğru kaynaklardan aktar. Hadi bakalım. Geçen ay Başak, yani sadece Başak burçlarına değil, 3 kart çektim. Bu da geldi, bunu da alalım. Bu ay 4 kartla ilerliyoruz. Kartların tıkanıp kaldığı yerde ben tekrardan ekstradan kart çekiyorum. Tılsım Kralı.
Asılan adam, değnek dokuzlusu ve de değnek onlusu. Şöyle, tamam, videoyu da sabitleyeyim ki sonradan aksaklık olmasın. İlk kartımız Tılsım <clears throat> Kralı'yla başlıyoruz. Sevgili Başaklar. <clears throat> Pardon. Bu kart ayakları yere sağlam basan bir gücü bize temsil eder. Bu ay özellikle iş, kariyer, para ve güvenlik alanlarında çok sağlam bir duruş sergiliyorsunuz. Hayatınızın sorumluluğunu almış, ne istediğini bilen bir enerji içindesiniz bu ay. Bu kart aynı zamanda başkalarına yol gösteren biri olduğunuzu da gösteriyor. Belki de aileniz, belki de iş yerinde ya da çevrenizde sizden tavsiye bekleyen insanlar olabilir. Evrenin <clears throat> size bu kartla beraber sunduğu mesajı hemen söylüyorum. Sen zaten çok şey başardın. Şimdi o başarıyı sürdürme ve başkalarına da ilham olma zamanı. Çok net. Aşırı net. Finansal olarak bir şeylerin meyvesini toplayacaksınız. Ama bununla yetinmeyip Nisan ayında özellikle birikim ve yatırım yapmaya özen gösterin. Yatırımları uzun vadeli düşünün ve istikrarınızı da sakın bozmayın. Eğer ki istikrarlı bir şekilde devam eder iseniz kendinize yepyeni bir yol açacaksınız. Bundan da emin olun. Başakları zaten hani biliriz. Çok azimlilerdir. Hayattaki neşeleri ve enerjileri hiçbir zaman bitmez. Başak burçlarını anlık üzmek evet çok kolay ama asla yıkılmazlar. Çabuk üzülür gibi görünürler ama çok çabuk da kendilerini toparlarlar ve de ailesi dahi olsa ailesine bile muhtaç olmaktan açıkçası bir temkinli davranır. O muhtaç olmaz yani, ailesine bile muhtaç olmak istemez. Hatta sizin bu özelliğiniz etrafınızca çokça konuşuluyor da olabilir, bilginiz olsun. Sıradaki kartımız Asılan Adam. <clears throat> Hayatınızda bazı konular sanki Sanki ağırdan ilerliyor gibi olabilir Nisan ayında. Bir şeyleri bekliyor olabilirsiniz. Bir karar, bir onay ya da bir haber. Ama bu bekleyiş boşuna değil. Asılan adam kartı bizlere diyor ki bazen hareketsizlik de bir eylemdir. Sabırlı olun diyor size açık açık. Evren sizi bu ay içgörü kazanmanız için durduruyor olabilir. Bakış açınızı değiştirmek, olaylara farklı bir yerden bakmak size çok şey kazandıracak. Bundan emin olun. Eğer bir konuda ısrarla kontrol etmeye çalışırsanız bırakın. Bırakın. Akışa güvenin. Hayatın ve evrenin akışına güvenin. Bir şeyleri ısrarla kontrol etmeye çalışmak hem ruhunuzu yorar hem de önünüze çıkan fırsatları görmemenizi de sağlar. Bir kere evrene güvenin, pozitif düşünün ki modunuz çok çabuk düşüyor. Çok çabuk olumsuza da sarabiliyorsunuz. O yüzden modunuzu iyi tutun, enerjinizi yüksek tutun, evrene güvenin. Arkanıza yaslanın ve de evrenin size sunacağı güzelliklere odaklanın bence. <clears throat> Çünkü şöyle söyleyeyim, teslimiyetin içinde çok büyük bir aslında bilgelik yatar. Bunu unutmayın sevgili Başaklar. Canlarım benim. Üçüncü kartımız değnek dokuzlusu. Bu kart geçmişte <clears throat> verdiğiniz mücadelelerin izlerini anlatır bize. Başak Burcu olarak zaten detaylara önem verir. Hiçbir şeyi yarım yarım bırakmazsınız. Ama bu ayın mesajı değnek dokuzlusuyla şudur ki yorgun olabilirsin ama hala ayaktasın ve bu çok kıymetli. Sen şimdiye kadar yıkılmadıysan sen bundan sonra yolun açık, çünkü güçlü iradenle hala ayakta durabiliyorsan sen her şeyi başarırsın.
Belki sizi zorlayan ilişkiler oldu. Belki de iş yerinde mücadele ettiniz. Belki de içsel savaşlar verdiniz. Ama tüm bu deneyimlerin sizi daha güçlü biri yaptı. Bu deneyimler aslında size ilahinin aslında bir nimetiydi. Sizi belki de bazılarınızı bu zamana kadar getiren ya da ayakta güçlükle, belki güçlükle duruyorsunuz ama vazgeçmiyorsunuz. Belki de şimdiye kadar çektiğiniz sıkıntılar sizi gerçekten büyüttü ve de güçlü biri olmanızı sağladı. Bu kart aynı zamanda sınır koyma ve kendini koruma enerjisi de bize verir. Yani etrafınızdaki insanlara karşı, bu aileniz olur, ilişkiniz olur, her ne olursa olsun insanlara sınır koyun. Kimsenin yüklerini de siz taşımak zorunda değilsiniz. Kimseyi düşünmek zorunda da değilsiniz. Eğer ki bir ilişkide bütün sorumluluk sizdeyse, o ilişkinin devamlılığını sizin mücadeleniz götürüyorsa, belli bir yerden sonra artık insan yılar, bıkar. Ben bu kadar sorumluluğu kaldıramam deyip belki de bazılarınız bir ilişki bile bitirebilir. Çünkü hayat paylaştıkça güzelleşir. İlişkiler de böyledir. İş konusunda da böyledir. İş yerinizde bile bütün sorumluluğu siz aldığınızda ne yapıyorsunuz? Ruhunuz yoruluyor. Bu da ne oluyor sonradan sonradan? İş yerinden çıkıyorsunuz. Basit tabirle. Ya da artık işi de bırakıyorsunuz yani. <clears throat> Başka söyleyebileceğim değnek dokuzlusunun bize verdiği aslında net bir tavsiye var ki artık neye izin verip neye vermeyeceğini netleştir diyor sana. Gücünüzü boşa harcamayın. Seçici olun. Belki de bazı şeylerden, belki bazılarınız bazı ilişkilerine veda edebilir. Belki bazıları aldığınız yaraların sonucunda etrafınızdaki insanlara sınır koyacak da olabilir bazı Başak Burçları. Onu da söyleyeyim. Değnek onlusuna geldik. Son kartımız. <clears throat> Bu kart sorumluluk yüklenmiş bir ruh halini temsil ediyor bize. Belki çok fazla şey taşıyor olabilirsiniz omuzlarınızda. Bu iş, aile, ilişki ya da beklentiler diyeyim size. Ama bu yükün hepsi size ait mi? Bence değil. Bu ay ben gerçekten bunu taşımak zorunda mıyım diye kendinize sormanız gerekebilir. Bu kart aynı zamanda tükenmişlik enerjisine karşı da sizleri uyarıyor. Yani evren size diyor ki artık bazı yükleri bırak, her şeyi sen düzeltmek zorunda değilsin. Kimi başaklar için bu iş bölümünü yeniden düzenlemek olabilir. Kimi içinde duygusal anlamda bir bırakış süreci de olabilir. Az önce dedim ya hani bazı başak burçları ilişkide çok fazla sorumluluk aldığı için artık bir şeylerden vazgeçecek de olabilir. Kimileriniz iş değiştirecek olabilir. Çünkü şöyle bir şey var. Başak burçlarının güçlü duruşlarının arkasındaki insanı bazı Başak burçları için güçlü insanı böyle sömürüyor bazı ilişkideki karşı taraf ya da iş yerinizdeki bazı arkadaşlar. O yüzden kimileriniz bir iş değişikliği ya da kimileriniz artık ben yoruldum deyip bir ilişki bile bitirecek olabilirler. Unutmayın, gerçek güç her şeyin üstesinden gelmek değil. Ne zaman hayır diyebileceğinizi bilmektir. Bunu unutmayın. Kartın en bu şimdi bu açılımda yani en güzel tavsiyedir Başak Burçları için. Genel olarak bu dört kartı birlikte değerlendirecek olursak bu ay sizden istenen şey güçlü yanlarınızı sahiplenmeniz, hayatın akışını kontrol etmekten vazgeçin. Bazı farklılıklara teslim olmalısınız. Geçmişin yükünü onurlandırarak bırakmanız ve artık sizi yoran yüklerden özgürleşmeniz. İstikrarla yoğrulmuş bir gelişim sürecinde olacaksınız Nisan ayı boyunca. Ama unutmayın ki her gücü yapı ile zaman zaman bakım istiyor. Kendinizi yenilemek, bilgilerinizi tazelemek, <clears throat> kendinize yapacağınız en iyi ve de en onurlu hareket olur. E, Bu ay hem ruhunuza hem de bedeninize alan tanıyın. Bazı Başak burçları özellikle etrafınızdaki bazı bireylerin sorumluluklarını artık bırakmanız gerekiyor. Siz her şeyi düzeltemezsiniz. Sizin de bir hayatınız var. O yüzden kendi hayatınıza odaklanmanız, pardon, telefonun şarjı bitiyor da o yüzden video durakladı. Kendi hayatınıza odaklanmanız ve de geleceğiniz için Nisan ayında yatırım yapmanız, Nisan ayını çok iyi değerlendirmeniz, önümüzdeki aylarda sizin için çok güzel ve de çok önemli adımların başlangıcı olduğunu da unutmayın sakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bildirim seslerini de açmayı unutmayınız lütfen. Çünkü video paylaştığımda anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yine, yine, yine ve yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.